Efendim, gelişen teknoloji ve artan nüfusla birlikte şehrimiz daha akıllı çözümlere ihtiyaç duymaktadır. Örnek olacak akıllı şehir uygulamalarımızın mimarı. Son dört yılın açık ara Türkiye Akıllı Şehirler Birincisi ve
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hizmet edecekler inşallah. Onun için bu işin başlangıcında emeği olanlara teşekkür ederim. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Anadolu'nun kültür ve medeniyet başkenti KONYA'MIZI akıllı şehir konusunda da bir başkent haline getirmek için bugüne kadar onlarca farklı çalışmayı hayata geçirdik. Akıllı şehircilik uygulamalarımız hem ülkemizdeki diğer şehirlere hem de dünyaya örnek teşkil etti. Aynı zamanda her yıl yüz binlerce vatandaşımızın belediyemize gelmeden işlerini çözmesini sağlamış olduk. Şehrimizde teknolojiyi kullanırken önce insanı, doğayı ve doğadaki tüm canlıları odağımıza alarak stratejimizi buna göre geliştirdik. Özellikle dezavantajlı durumda olan vatandaşlarımızın ve yaşlı insanlarımızın tüm hizmetlerden en iyi ve en kolay şekilde faydalanabilmesi önceliğimiz oldu. Yalnızca bugünün değil, yarın da düşünerek şehrimizin uzun yıllar boyunca ihtiyaçlarını giderecek eylem planları oluşturduk. Hamdolsun bu konuda hayata geçirdiğimiz ve uzun vadede planladığımız çalışmalarla akıllı, yenilikçi, öncü ve sürdürülebilir bir şehir olma yolunda önemli başarılara imza attık. Elbette tüm bu başarıları şehrimiz için yeterli görmüyoruz ve daha çok gayret ediyoruz. KONYA'MIZI TÜRKİYE YÜZYILI'NDA ÜLKEMİZİN teknoloji üssü haline getirene kadar da durmaksızın çalışmaya devam edeceğiz.
Kıymetli hemşerilerim, akıllı şehir uygulamaları konusunda yaptığımız kapsamlı değerlendirmeler ve paydaş işbirlikleri neticesinde bugüne kadar iki yüze yakın vizyon projeyi şehrimizin hizmetine sunduk. Şimdi ise sizlere akıllı şehir konusunda iki bin otuz vizyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Akıllı şehir çalışmalarımızı birlikte yürüteceğimiz tüm paydaşlarımızın çalışmalara dahil olacağı alanları belirleyerek yirmiye yakın başlıkta Konya Akıllı Şehir Paydaş haritamızı belirledik. on bir hatep halinde yaklaşık bir yıl boyunca yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda akıllı şehir vizyonumuzu, dört stratejik amacımızı ve bu amaçlara bağlı yirmi üç stratejik hedefimizi ortaya koyduk. iki bin yirmi üç iki bin otuz yılları arasını kapsayacak şekilde çevre alanında on yedi, ulaşımda yirmi üç, bilişimde on beş, yönetişimde yirmi, yaşanabilirlikte yirmi iki ve diğer birçok alanda olmak üzere toplamda yüz kırk iki eylemi barındıran Konya Akıllı Şehir Strateji ve Yol Haritamızı oluşturmuş olduk. iki bin otuz Konya Akıllı Şehir Vizyonumuzu insan ve çevre odaklı, gücünü yerel ve evrensel değerlerden alan, akıllı teknolojilerden yararlanan, yenilikçi, öncü, sürdürülebilir ve iklim dostu Konya olarak hep birlikte belirledik. Çalışmalarımızın tümünde çeşitli üniversitelerden öğretim üyelerinin bulunduğu bir danışma kurulu görev aldı. Bu danışma kurulunun yönlendirilmesi doğrultusunda ASELSAN ve Konya Büyükşehir Belediyesi uzman ve mühendislerden oluşan çalışma ekibi tüm süreçleri birlikte yürüttüler. Konya Akıllı Şehir Stratejisi ve Yol Haritası çalışmalarında yerli, milli ve multidisipliner bir yaklaşım sergileyerek bu alanda yetişmiş insan kaynağı oluşturulmasına katkı sağlamış olduk. Konya Akıllı Şehir Stratejisi ve Yol Haritamızla inşallah iki bin otuz yılına kadar hep birlikte yüz kırk iki projemizi hizmete sunacak ve iki bin otuz Akıllı Şehir Konya'sını inşa etmiş olacağız. Bu projelerle şehrimizin teknolojik altyapısını güçlendirecek, yaşam standartlarını ileri seviyeye taşıyacak, akıllı şehir kültürünü yaygınlaştıracak ve bu alandaki kapasitemizi sürekli geliştirerek sürdürülebilir olmasını sağlayacağız. Böylelikle bizden sonraki nesillere her alanda kendini ispat etmiş, çok daha güzel ve güçlü bir Konya'yı miras bırakmış olacağız. Söz konusu projeler yapay zeka, blok zincir, metaverse, web üç, veri analitiği, görüntü işleme ve diğer yeni teknoloji ve teknikleri içeriyor. Akıllı Şehir Veri Envanteri platformuyla şehrimizdeki kurumların ihtiyaç duyduğu ve sahip oldukları verileri tanımlayabilecekleri bir veri envanteri oluşturacağız.
Çevre takip sistemi projemizde hava kalitesi ve gürültü ölçüm istasyonlarını Konya'mız genelinde yaygınlaştırarak oluşturulan hava kalitesi ve gürültü dağılım haritasını hemşerilerimizle paylaşacağız. Konya MaaS Platformu projemizle şehrimizdeki akıllı ulaşım konusunda büyük bir adım atıyoruz. Şehrimizde toplu ulaşım hizmetlerinin kalitesini arttırmak, maliyetleri azaltmak ve bu hizmetleri teknolojiyle buluşturmak için otonom toplu taşıma projesini hayata geçireceğiz. Konya Dijital İkizi projemizle şehrimizin üç boyutlu dijital modelini oluşturacağız. Konya Siber Güvenlik Merkezi projemizde dijital sistemlerin güvenliğinden sorumlu ileri teknolojiye sahip bir dijital merkez oluşturacağız. Metaverse uygulamalarını şehrimizde yaygınlaştırarak hizmetlerimizi çok daha verimli hale getirmeyi, vatandaşlarımızın şehir yönetimine katkıda bulunmasını ve hizmet planlamalarımıza hemşehrilerimizin aktif bir şekilde katılmasını amaçlıyoruz. Konya'daki hizmetlere ait detayların tüm vatandaşlarımıza sorunsuz bir şekilde erişebilmesi için Konya Hizmet Platformu'nu hizmete sunuyoruz. iki bin otuz vizyonumuz kapsamında sahada arıza tespiti, acil durum müdahaleleri, trafik durumu ve harita üretme gibi farklı alanlarda hizmet edecek kent İHA filosu oluşturacağız. Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyelerinin sorumluluk alanındaki yollarda yol bozuklukları tespit sistemi uygulamasını hayata geçireceğiz. Su güvenliği yönetim sistemi projemizde suyun temin edildiği kaynaktan nihai tüketiciye ulaşıncaya kadar geçtiği her aşamada fiziksel, kimyasal ve biyolojik olumsuz etkilere karşı korunmasını sağlayacağız. Akıllı Sera projemizde yeni nesil teknolojileri şehrimizin iklim koşullarında göz önünde bulunduracak, kullanıma sunacak, seracılık faaliyeti yürüten çiftçilerimizle tecrübe paylaşımında bulunacağız. Akıllı Çiftlik Yeni Nesil Hayvancılık projemizde geleneksel hayvancılık yöntemlerini ileri teknoloji imkanlarıyla birleştirerek hayvansal üretimde verimliliği arttıracak ve bu alandaki ekonomik kalkınmaya katkı sunacağız. Geleneksel tarım yöntemlerini ileri teknolojinin olanaklarıyla birleştirmek için Akıllı Tarlalar projemizi hayata geçireceğiz. Konya'mızın akıllı turizm açısından öncü bir il olmasını sağlamak ve turizm potansiyelimizi arttırmak amacıyla Akıllı Destinasyon Konya projemizi hayata geçireceğiz. Üniversite öğrencilerimizin eğitim, istihdam, konaklama, alışveriş, spor gibi ihtiyaçlarını gidermeleri için oldukça önemli bir çalışma olan Üniversite Öğrenci Portalı'nı hizmete sunacağız. Engelli vatandaşlarımızın kamuya açık alanlarda en yüksek seviyede yararlanabilmesi ve bu alanların sorumluluk, sorumlularının farkındalığının arttırılması için şehir engelli erişilebilirlik haritası uygulamamızı hayata geçireceğiz. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz çalışmalar sayesinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın tüm şehirlerin akıllı şehir olgunluk seviyesini ölçtüğü anket çalışmalarını dört yıldır zirvede yer aldığımızı belirtmek isterim. Bu başarıyı şimdiye kadar hep birlikte elde ettik. İnşallah bundan sonra da KONYA'MIZI akıllı şehircilik alanında hep zirveye taşıyacağız. Bu konuda ayrıca güzel bir husustan daha bahsetmek istiyorum. Güney Kore Seul'de Dünya Akıllı Sürdürülebilir Şehirler Organizasyonu ve Seul Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen bir programla akıllı şehirler alanında lider projelere ödüller verilmektedir. Şehrimize kazandırmış olduğumuz akıllı şehir uygulamaları, iki bin otuz yol haritamız ve akıllı şehir uygulamalarını Hatay'da verimli bir şekilde kullanmamız sebebiyle bu yıl bu ödül Büyükşehir Belediyemiz adına şahsıma tevdi edildi. Dünyada büyük bir prestije sahip akıllı şehir liderlik ödülünü almak bizlere ayrıca büyük bir mutluluk kaynağı oluşturdu. Konya'mıza Güney Kore'deki ödülün ardından geçtiğimiz günlerde bir ödül de İspanya'dan geldi. Barcelona'da düzenlenen akıllı şehircilik alanında dünyanın en büyük ve en etkili teknoloji etkinliği olan Smart City Expo Dünya Kongresi'nde bisiklet tramvayımız hareketlilik kategorisinde ödül aldı. Bu başarılarımızın daha sürdürülebilir bir şekilde devam edebilmesi için bundan sonraki çalışmalarımızı çok daha koordineli bir şekilde yapmayı hedefliyoruz. Bu hedefe ulaşmak için Konya Yerel Akıllı Şehir Kurulu oluşturulması çalışmalarımızı da ilk defa buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Konya'daki kamu kurumlarımız, üniversitelerimiz, S T K'larımız ve özel sektör temsilcilerimizden oluşacak Akıllı Şehir Kurulumuz sayesinde şehrimizin mevcut durumu ve ihtiyaçları belirli bir strateji kapsamında izlenerek ihtiyaçların çözümüne yönelik gerekli girişimlerin ilgili paydaşlarla birlikte alınmasını sağlamış olacağız. Akıllı Şehir Kurulumuzun oldukça önemli çalışmalar yapacağına ve akıllı şehir vizyonumuza büyük katkı sunacağına yürekten inanıyorum. iki bin otuz vizyonumuz çerçevesinde saydıklarım dışında her biri büyük önem taşıyan daha onlarca projemiz mevcut. Peki tüm bunları neden yapıyoruz? En temel gayemiz bu alanda Konya'mızı teknoloji üreten bir şehir haline getirmektir. Yazılımların ve donanımların üretilmesiyle ilgili Konya'da ve Türkiye'de bir ekosistem oluşturmayı arzu ediyoruz. Bu ekosistemde ortaya çıkacak ürünleri Konya'da geliştirerek Türk Dünyası Belediyeler Birliği aracılığıyla Türk Dünyası'na, Dünya Belediyeler Birliği aracılığıyla dünya şehirlerine pazarlayarak ülkemize ekonomik anlamda katkı sağlamaya amaçlıyoruz. Akıllı şehir teknolojileri de tıpkı savunma sanayi gibi ülkemizin bundan sonra en önemli sektörlerinden birisi haline gelecek. Bizler bu sektöre Konya olarak önemli bir katkı sunmayı ve akıllı şehir teknolojileri üreten bir şehir olmayı murad ediyoruz.
İnşallah paydaşlarımızla birlikte işbirliği halinde gece gündüz demeden çalışarak KONYA'MIZI akıllı şehir konusunda bir marka haline getireceğiz. Çalışmalarımızı nihayete erdirdiğimizde Konya'mız belediyecilikte olduğu gibi akıllı şehircilik konusunda da dünyada rol model bir şehir olmuş olacak. Konya'mız her şeyin en iyisine ve en güzeline layık. Bizler de bu kadim şehre en iyi şekilde hizmet etmek için durmaksızın ve yorulmaksızın gayret etmeyi kesintisiz sürdüreceğiz inşallah. Yapacağımız tüm çalışmalarla Konya olarak Türkiye yüzyılında ülkemizin yükselişine en büyük katkılardan birini sunacağız. Konya'mıza olan sevgisini her fırsatta ifade eden ve bizlere desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Konya için emek harcayan, alın teri döken tüm bakanlarımıza, bugün aramızda bulunan ve bulunmayan milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, Cumhur İttifakı il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, teşkilat mensuplarımıza, değerli il müdürlerimize, bölge müdürlerimize, basın mensuplarımıza, Ankara'dan gelen kıymetli misafirlerimize, üniversite rektörlerimize, mesai arkadaşlarıma ve tüm hemşerilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Akıllı şehir uygulamalarımız konusunda işbirliği yaptığımız ASELSAN'a, Sabancı Üniversitemize ve tüm paydaşlarımıza ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Bir hedefe ulaşabilmek için zaman, mekan, insan denir. Ee, bu mekan konusunda değerli belediye başkanımızın ASELSAN Konya kurulma niyetine geldiğimizde hocam iste mekan bizden deyip en kıymetli bir nokta yedi milyon metrekare yeri bize verdi. Hiç gözünü kırpmadan. Ve çok Konya'nın kıymetli olan bir yerinde siz yeter ki Konya'yı getirin dedi. Hem Sayın Vekilimizin hem T S E Başkanımızın hem ASELSAN Konya'nın kuruluşunda hem de Konya Endüstri Meslek Lisesi kuruluşunda ilgili bakanlarımızla görüşmelerde, Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'nin kuruluşunda, Kulu'da yapmış olduğumuz yemeklerde çok büyük katkıları oldu. O anlamda e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben açıkçası özellikle e, teşekkür etmek istiyorum. E, iki bin otuz yılına kadar akıllı şehirde zirveyi bırakmayacağına eminim.
Ülkemizin gelecek vizyonuyla, Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu yeşil kalkınma vizyonuyla birebir örtüşen ve aslında Türkiye'mizde bugün itibariyle öncü belediyecilik anlayışını ortaya koyan, Çok rahatlıkla göğsünüzü gere gere benim şehrim Konya diyebileceğiniz projelerle gerçekten göğsümüzü kabartan Konya Büyükşehir Belediye'miz ve Türkiye'mizi savunma sanayinde lig atlatan, eşik atlatan, dünyanın dört bir tarafındaki platformlarda göğsümüzü geren, göğsümüzü gere gere onurlandıran, bizi gururlandıran, savunma sanayimizin dünyadaki yüz en büyük sanayi kuruluşları arasında uzun yıllardan beri yerini koruyan ve daha yukarılara çıkan Aselsan'ımızla birlikte ülkemizin gelecek vizyonunu ortaya koyan bu sunum, bu yönetim anlayışı, bu gelecek vizyonu doğrusu beni çok mutlu etti. Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Aselsan'a ve tüm yöneticilerine, tüm paydaşlara yürekten teşekkür ediyorum.